Aydın'ın İncirliova ilçesinde vatandaşlara Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı beş büyük projeyi sorduk. Bir süre düşünen vatandaşlar herhangi bir proje göremediklerini söyledi. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı beş büyük projeyi sayabilir misin?
Bilmiyorum.
O proje yapmış olamaz diyorum yani, bilmiyorum. Yani yapsa görürdük. Ben onun proje yaptığından haberim yok.
Sayamam, bilmiyorum.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı beş büyük projeyi sayabilir misiniz?
Hmm, İnanın hiç takip etmiyorum ama mesela şu an dikkatimi çeken şu şey var ya, eğlencenin yapıldığı yer, eski tarış hmm, değil, Aydın Tekstil'in olduğu yer. Ee, onun dışında
Dört kaldı galiba.
<laughs> tamam, düşünüyorum. Hiç takip etmiyorum.
Tamam.
Sayamam. <laughs> Şimdi şu desem yalan.
Beş büyük proje. Mesela yollar olsun, altyapılar, sonra hmm, evde bakım hizmetleri. Vallahi başka şu an aklıma gelen bunlar ya.
Yollar yapıyor, kaldırım yapmış olduğu hizmetler vardır. Tabii ondan sonra park, bahçe düzenleme, çevre bunlar vardır elbette. Yani bu da olması gereken daha çok şeyler var yani İncirliova, Aydın için. Bizim halkımız her zaman güzel şeylere layıktır.
Söz verdiği yapmadığı olabilir veya sizin düşündüğünüz bir şey olabilir.
Şimdi yani İncirliova'da e, bayağı çok eksik şeyler var yani. Okullar yetersiz geliyor hani çocuk kreşleri gibi. Ondan sonra e, tam çevre temizliği düzgün değil. İlaçlama da düzgün olmuyor.
Hı hı.
Hayat şartı ağır zaten, ekonomik şartları bir zatta. E, hiç kimse halinden memnun değil. Ha. Yani belediye başkanı da el atacak, buna da devlet büyükleri de el atacak. Hepsi bir çalışmaları olabilir.